Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beşiktaş'ta çözülür.
Galatasaray'da da evet Halil Akpınar.
Galatasaray'da evet Halil konusu şu an en sıcak gelişme. Daha yeni isim olarak söyleyebileceğimiz. Çünkü Aytaç Kara, Alparslan Öztürk ve Halil Akpınar şu anda Aytaç'la Alparslan'ın daha imza aşamasında ve yakın olduğunu söyleyebiliriz ama Halil'i almak tabii Göztepe'den Aytaç'la Alparslan gibi değil bu transferin ayrıntısı. Daha farklı çünkü Göztepe kolay kolay Halil'i bırakmayacaktır. Bir açıklama da var zaten.
Bu arada Talat Papatya, evet, Göztepe Kulübü 2. Başkanı'nın açıklaması, Galatasaray'ın bir ilgisi olduğunu basında okuduk. Başkanla görüşme yapılacağı bilgisi de var. Resmi anlamda bize ulaşan herhangi bir teklif yok. Halil Akpınar Göztepe'nin altyapısından yetişen değerli bir oyuncumuz. Halil için de bizim için de iyi olacak bir şart olursa değerlendirebiliriz diyorum. Bu sözümden lütfen yanlış bir şey anlaşılmasın. Burada Halil'in de öncelikleri önemlidir. Çünkü o bizim evladımız. Evet, Göztepe Kulübü 2. Başkanı Talat Papatya bu açıklamayı yapmış.
Yani şu andaki tablo Halil'in isteği ve kulübün menfaatleri de
Halil'in isteği önemli diyor yani.
Evet.
tabii ki önemli. Galatasaray'daki seçim durumundan dolayı da ben bu transferin seçimden önce zaten çok mümkün olacağını düşünmüyorum. Seçimden sonra çünkü Fatih Hoca özellikle Halil'i çok isteyenlerden biri. Hoca ile devam edilecek mi, edilmeyecek mi? Hoca devam edip etmeyeceğine ne tür bir karar verecek? Çünkü Fatih Hoca'nın ekibinde de bir değişim olduğunu gözlemliyoruz. Ümit Davala gibi, Levent Şahin gibi iletişimde ve diğer kategorilerde, diğer katmanlarda da bir değişim var. Bunu da bahsetmek lazım. O açıdan belki de Fatih Hoca çıkıp bambaşka bir çıkış da yapabilir. Yani şu anda ben Fatih Hoca'dan her şekilde bir çıkış bekliyorum. İleriye dönük evet ben Galatasaray'a devam ediyorum anlamında da ya da ben ne şart olursa olsun artık devam etmek istemiyorum anlamında da. Bu çok önemli bence Galatasaray için.
Şimdi pazartesi günü yabancı meselesi yapılacak. Yani bir yıl daha ertelenebilir. Yine söylüyorum, hadi ertelensin.
Hı hı.
Yani bir çözüm bulunması lazım. Bir ortak yol bulunması lazım. Şimdi Halil'in durumu da değer kazanacak. Diğer Türk oyuncuların da kadronuzda eğer bu sistem devam ederse oyun taşlar yeniden transfer politikaları değişecek.
Tabii ki. Tabii ki. Bütün transferde kulüplerin şekillerinde kesinlikle yani bu bugünden yarına değişecek bir durum değil.
Göztepe de onu bekler. Kural değişmezse ona göre fiyat ister ya da oyuncu da ona göre fiyat ister.
Tabii tabii. Aynen. Yani çok
Yani.
Ama Galatasaray'da biraz tabii Beşiktaş ve Fenerbahçe'den daha farklı olarak büyük bir belirsizlik var.
konuşulacak mevzu var.
Çünkü malum seçim, başkanların açıklamaları var bu süreçte. Ben seçim konusunda da bir birleşme olma ihtimalinden hep bahsediyorum. Olursa Galatasaray'ın geleceği için daha iyi olacağını düşünüyorum. Halil konusunda da Galatasaray'ın ilgisi bugünden değil aslında sezon başından beri de olan bir ilgi. Halil de Galatasaray'ı isterse, Göztepe'de menfaatleri doğrultusunda istediği rakama ulaşırsa bu transfer olabilir tabii ki.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu'na sürpriz talip, önerilen bonservis bedeli belli oldu. Galatasaray'da oyuna sonradan girdiği karşılaşmalarda fark yaratan ve daha sonrasında ilk 11'deki yerini alan Kerem Aktürkoğlu'na Fransız bir takımın talip olduğu iddia edildi. Galatasaray'ın bu sezonki öne çıkan isimlerden olan ve Şenol Güneş tarafından Euro 2020 kadrosuna dahil eden Kerem Aktürkoğlu Avrupa takımlarının radarına girmeye başladı. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray ve milli takımda oynadığı futbolla çıkışını sürdüren 22 yaşında genç yıldıza ismi öğrenilmeyen ünlü bir Fransız takımının talip olduğu ve bonuslarla birlikte 10 milyon euro teklif verildiği ifade edildi. Bu teklif Galatasaray yönetimini heyecanlandırırken 19 Haziran'daki seçim öncesi nasıl bir yol izleneceği şimdilik bilinmiyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Kerem Aktürkoğlu 10 milyon euroya satılmalı mı? Göztepe'den Halil Akbunar için Galatasaray açıklaması geldi. Göztepe 2. Başkanı Talat Papatya, Halil Akbunar transferinde Galatasaray ile anılması üzerine konuştu. Bein Sports'a konuşan Papatya, Halil Akbunar için Galatasaray'ın ilgisi olduğunu basında okuyoruz. Başkan ile görüşme yapılacağı bilgisi var ama resmi bir teklif yok. Birçok kulübün ilgilendiğini biliyorum dedi. Halil'in düşüncesinin transferde önemli rol oynayacağını söyleyen yönetici, Halil, Göztepe'nin altyapısından yetişen değerli bir futbolcumuz. Halil için de bizim için de iyi olacak bir şart olursa değerlendirilir. Bu sözümden lütfen yanlış anlaşılmasın. Burada Halil'in de öncelikleri önemlidir. Çünkü o bizim evladımız ifadelerini kullandı. 27 yaşındaki Halil Akbunar geçtiğimiz sezon 42 maçta 10 gol 14 asistlik performans sergiledi. Galatasaray'a dev gelir, Burak Elmas açıkladı. Galatasaray'da seçim heyecanı devam ederken 19 Haziran'da gerçekleşecek seçim öncesi başkan adaylarından Burak Elmas'tan müjdeli bir haber geldi. Elmas, Türk Telekom Stad'ın isim hakkı için uluslararası bir şirketle anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Galatasaray'da 19 Haziran'da yapılacak seçim öncesi başkan adayları vaatlerini bir bir açıklıyor. Seçimin iddialı adaylarından Burak Elmas da dev bir sporluk anlaşmasının müjdesini verdi. Stadyum için bir uluslararası şirkete görüştüklerini kaydeden Elmas, Galatasaray tarihin en büyük anlaşması için ön protokol imzaladık. 5+5 yıllık bir anlaşma ve forma sponsoru dahil 100 milyon doları geçecek ifadesini kullandı. Bu anlaşma Galatasaray için de müthiş bir rakam. Galatasaray'da Florya formülü Selçuk İnan. Sezon bitince pro lisans kursuna katılan yardımcı antrenörlerden Selçuk İnan'a yönetimden 19 Haziran'daki seçime ve hoca kesinleşinceye kadar Florya'da sen çalıştır çağrısı geldi. Fatih Terim 20-21 Temmuz'daki Şampiyonlar Ligi elemesini düşünerek yeni sezon hazırlıklarının 14 Haziran'da başlaması tavsiyesini vermişti. Selçuk formülüyle Terim'in olumlu yapması bekleniyor. Antrenörler Levent Şahin ve Ümit Davala ise görevlerini bırakmıştı. Yunus Akgün kalmaya yakın. TFF'nin önümüzdeki sezon için yabancı kuralını 8+6 şeklinde açıklamasının ardından Galatasaray'da gözler yerli oyunculara çevrildi. Eğer bu kural değişmezse potansiyelli yerli isimler kadroda tutulacak. Bu oyuncuların başında da Yunus Akgün geliyor. Kiralık gittiği Adana Demirspor'da şampiyonluk yaşayan 20 yaşındaki kanat futbolcusu çıktığı toplam 32 karşılaşmada 7 gol 3 asist performans gösterdi.
Okan Buruk kararını verdi. Seçimden sonra görüşelim. Galatasaray'da yeni başkanın kim olacağı 19 Haziran'da yapılacak seçimle genel kurulda belli olacak. Ancak bu tarihe kadar sarı kırmızılarda birçok konuya belirsizlik hakim olurken en önemli başlık olarak teknik adam konusu ön plana çıkıyor. Burak Elmas, Metin Öztürk ve Işın Çelebi Fatih Terim'le çalışmak istiyor. Ancak Yiğit Şardan bu konuda suskun kalırken yönetim listesinde yer alan Mete Serkan Sevim, Mustafa Cengiz'in açıklamalarına paralel bir düşünce olduklarını belirtmişti. Mevcut yönetimde ikinci başkan olan ve seçimlerde Şardan listesinde yer alan Abdurrahim Albayrak da yaptığı görüşmelerle bu düşünceyi doğruladı. Galatasaray'ın eski futbolcuları şimdinin teknik adamlarında önce Okan Buruk daha sonra Bülent Korkmaz'la görüşen Albayrak olumlu dönüş alamadı. İki ismin de belirsiz ortamı işaret ederek eğer seçilirseniz ve yine de çalışmak isterseniz o zaman konuşuruz. 19 Haziran'dan önce ve Terim'in durumu belli değilken bu doğru olmaz dediği öğrenildi. Saracchi için görüşen Galatasaray'dan Lookman hamlesi. Alman gazetelerin iddiasına göre Galatasaray, Bundesliga takımlarından Leipzig'e dönen Marcelo Saracchi için kapıyı çaldı. Uruguaylı sol beki bir yıl daha kiralamak için teklif yaptı. Ancak olumlu cevap alamadı. Çünkü Saracchi için Mönchengladbach'tan teklif alan Alman ekibi bu teklifi değerlendirmeye karar verdi. Aynı görüşmede Galatasaraylı yöneticiler Leipzig'ten sezonu Premier Lig'den düşen Ademola Lookman'ı istedi. Onyekuru'nun yerine hızlı ve golcü bir kanat oyuncusunu aradığı iddia edilen Galatasaray'ın Lookman için kiralama teklifi yaptığı belirtildi. Leipzig'in Lookman'a Galatasaray'a görüşmesi için izin verdiği belirtiliyor. 23 yaşındaki Nijeryalı asıllı sol kanat oyuncusuyla önümüzdeki günlerde görüşme gerçekleşeceği iddia edildi. Everton'dan 22,5 milyon sterlin ücretle Leipzig'e transfer olan Ademola Lookman sezon başında Fulham'a kiralanmıştı. Daha önce Charlton ve Everton formaları giydiği Premier Lig'e geri dönmüştü. Kariyerine Charlton formasıyla başlayan Ademola Lookman, Everton formasını ise 48 maçta giyme başarısı göstermişti.